Hepinize merhaba arkadaşlar. Böyle iskeletimizle Cadılar Bayramı'na hazırlık eşyalarımız var. Şöyle ilk palyaço ama kullanamayacağız. Niye? Çünkü Cadılar Bayramı'nda palyaço zannederler bizi. Sonra Joker. Abim Joker olacak. Sonra yapay kan. Çok az kalmış.
Çok kullandın çünkü değil mi Selin?
Hı hı.
Bitirdin, oraya buraya sürdün. Şu arkamızdaki duvardakiler bile yapay kanla yapılmış yani.
Hı hı.
Allah'ım ya.
Ve yapay kanı bunun üstüne döküp yapıyorum.
İskeletine de yaptın ya, onu da göster.
Evet, şöyle.
İskelete yaptı, bal kabağına yaptı. Getir şöyle göster. Bakın. Yani şuna da yaptı ya.
Şimdi bunu böyle yapay kanı böyle üstüne öp öp yaptım damlalarla, sonra böyle böyle yaptım.
Hı hı. Her yere sürdün.
Her yere sürdüm.
<laughs>
Sonra burada ışıklarımız var.
Bal kabaklarımıza da evet.
Elimiz var.
Cadılar Bayramı'nı çok mu seviyorsun Selin? Ne olacak bu halimiz?
Evet. Ne hali anneciğim?
Cadı halimiz işte bu gördüğün gibi. <laughs> Evet.
Ben cadı değilim. Böyle bir şeyimiz var.
O ne için? Şaka mı şeker mi? Kapıları gezerken mi şeker toplayacaksın?
Evet.
Hadi bakalım içi dolsun.
3 kapıyla nasıl dolacak bilmiyorum anne.
Evet, 3 kapı ayarlanmış. Neyse.
Ya 19 kapı olsa ne olacaktı?
İstersen gezersin başka kapıları da.
Tamam, başka kapıları da gezeceğim.
Tamam. <laughs> O ne?
Nereden başlıyor?
Oo, Halloween banner mı aldık?
Hı hı.
Evet.
Ne? Arkadaşlar şunu anlayan oldu mu? Şunu.
Bakayım. Tamam işte süpürgesini bilen cadının arka tarafı o.
Anlayan oldu mu?
Ön tarafı o, göster, resmini göster. Bak.
Bakın önü bu, arkası da bu.
Evet.
Ama arkası biraz saçma değil mi?
Yani ben anladım. Bakınca sen de anlarsın belki nasıl olduğunu.
Ben anlamadım bir şey.
Yani yarısı önde, yarısı arkada, Halloween yazısı da ortada.
<coughs> Ben arkasını hiç anlamadım valla. Çok değişik bir fotoğraf.
Neyse.
Yok yok.
İskelet elimizde var.
Bunu bir açabilsem.
Bu cadı kolyesi.
Hı hı.
Kabaklarımız.
Aslında o cadı kolyesi böyle sadece böyle
Heh.
asılmıyor.
Hı.
Annem biraz çeviriyordu benim boynuma gelsin diye.
Evet. Siyah elbisenin üzerine, evet.
Ama ben bugün, yani bugün diyorum, Cadılar Bayramı bugün ama aslında yarın diyorum.
4'ünde partiye gideceğiz biz.
4'ünde gideceğiz partiye.
O yüzden ben Harley Quinn olmayı düşünüyorum.
Hı hı. Eda teyzen çok güzel bir parti ayarlamış senin.
Hı hı.
Hadi bakalım. Heyecanlıyız. Aç bakalım nasıl bir şeymiş o. Yani kapıyı asacağımızı düşün.
Anne masayı biraz açabilir miyiz?
Tamam, açalım. Böyle kaldıralım bunları da. Yavaş yavaş kabaklar geliyor üstüme. Allah'ım. <laughs> Allah'ım kabak geliyor.
Şunları da alalım.
Bu maske ne Selin, Allah'ını seversen ya.
Göstereyim mi?
Feci al.
<coughs> Bakın şimdi. Burasında kurbağa gözüne gelmiş. Burasında kurbağanın dili dişlerinin yerlerine gelmiş.
Unbelievable.
Gözü de burada.
İşte etkilenmiyorsun seni gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Niye? Çünkü o bir plastik oyuncak. Değil mi?
Çünkü bu bir manyak.
Plastik. Manyak demiyoruz bunu. Plastik. Evet bu. Bunu da altından açıyorduk da. Dur bir açayım bak şöyle.
Bak değil, bakın.
Bu da efsane ya. Buna bayılıyorum ben ya.
Bak değil anne, bakın. Arkadaşlar izliyor şu an bizi.
Evet evet tabii pardon. Bu da efsane.
Ben şeyi yana çekeyim.
Müziği de var.
Şimdi ön taraf.
Kozalağımızı çoktan yapmıştık zaten.
Şöyle.
Evet bakalım.
Bu arka tarafı ama yine
İstersen iplerinden çıkarma da takmamız zor olur.
anlayamadım böyle.
Bak şimdi bu ayağı.
Evet, ayağını anlıyorum.
Tamam bu da süpürgesi.
Hı hı.
Şimdi o en baştaki cadıyı getir bakalım, birleştirelim.
Kafası yok burada.
Tamam işte arada yazılar var. Halloween yazısı var o yüzden.
Bunun kafası yok mu?
Bak. Bak. Anladın mı şimdi? Bakınca anlarsın dedim. Halloween yazıyor burada. Şimdi iplerinden ayırma da sonra zor takarız biraz. Onu kapıya süs yapacağız. Onu ayrı bir short video yaparız. Bu da kapı süsü aldık. Bunu da aç Seliş.
Tamam. Bir dakika, şunu takarmadım.
Evet bu da eskiden olan bir iskeletimiz. Seviyoruz yani. İlginçtir, seviyoruz. Hatta bunun içine slime koyuluyordu. Gözleri çıkıyordu. Değil mi? Alttan açalım istersen. Aha, içine mi girdi? <laughs> Neyse. İçine slime koyunca şöyle sıkınca gözleri falan çıkıyordu.
Açacağım da. Açtım. Açtım.
Aa, ne soya koymuşsun içine sen?
Boncuğu.
Aa, boncuk şey koymuş. Böyle slime bu da göğe ama slime değil de
Kurumuş bir slime.
kurumuş boncuk slime diyeyim. Evet. Efendim. Şimdi Selin kuşum. Onu kapıya yapınca ayrıca çekeriz de.
Sen şu şeyi aç, kapı süsünü aç. Ben onu merak ediyorum.
Tamam, ben de. Vallahi böyle içinden geçecekler ya, çok güzel.
Evet.
Ana!
Aa, dişimiz korkunç. <laughs> Öyle. Hadi maskeni tak. <laughs>
Nasıl oluyorum?
Tam bir cadı gibi.
O kızım. Of.
Burada normal kabağımız da var. Bu da uzun bir kabak da aldık. Yani işte konsepte uygun olsun diye düşünerek böyle bir iki süsümüz var. Çok fazla değil ama
Anne, anne.
günün anlam ve önemini belirtir şekilde.
Anne.
Efendim.
Oyun kahramanı.
Evet. Aa, bu da çok güzel Selin. Geç annem oraya sen.
Oyun kahramanına benzemişim.
Aa. Evet. Aynen. Hangi kahramandı? Bu da çok güzel bir yastığımız.
Bilmem, bir tane kahramana benzemiş.
Evet, şimdi Selin aç onu.
Niye? Bu?
He, onu ben çok merak ediyorum artık. Meraktan öleceğim.
<laughs>
Oo. Oo.
Nasılsınız Tül Bey?
Tamam, onu açacağız, sonra kapıya asacağız.
Aa, arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Tül Bey size merhaba diyor. Kanala abone olmayı unutmayın diyor.
<laughs> Biz eğlenceli videolar çekiyoruz Selin. Kendi kendimize.
Ama ben Tül Bey'in dilinden anlıyorum.
Bazen evet annem. Bazen videolara böyle yorumlar yapıyorlar. Aa, hiç inandırıcı değil falan diye. Ama bu çocukça videolar çekiyoruz kendi kendimize. Oo Selin kuşum. Yırtıldı deme sakın bana.
Evet.
Dön bana doğru bebeğim. Hallederiz, hallederiz, hallederiz. Koy yere annem, hallederiz. Hadi şimdi o zaman bay bay diyelim, ben onu tamir edeyim.
Anne.
Olur mu annem? Bay bay.